Kırmızı elbise, gündüz. Yakından mışıl mışıl uyuyan siyah saçlı genç bir kadının yüzü. Genç kadın gözlerini açıp yatağında doğruldu, kulağına dokundu.
Günaydın Arzu Hanım.
Ayaklarını yere indirdi.
İyiyim, siz nasılsınız? Yo, oldu bayağı uyanalı.
Sarı uzun tişörtü siyah kısa şortunun altına beyaz çoraplarını giyiyor.
Hı hı. Yakasını mı diyorsunuz?
Odadan ayrılıyor.
Evet, evet onu evet. Ben de öyle. Evet. Onun
Şortunu aşağı indirip klozete oturdu.
evet, ha onun yakası İtalyan tarzı değil mi? Ha. O zaman biraz daha dar. Hı hı. Peki
Siyah zeminde kırmızı elbise yazdı.
evet. Ha yok, ona dokunmayacağım zaten. Hı hı.
Mutfakta sürahiden su dolduruyor.
Tabii. Ay, bence elbisenin boyunu hiç ellem. O zaman sadece iki parmak.
Su içiyor.
Hı. Boynuz çıksın diye ortaya. Hı hı. Onu bir de. Hı hı. Hı hı.
Bir yudum daha içip bardağı tezgaha bıraktı.
Tabii tabii. Aha.
Buzdolabını açtı.
<laughs> Ya şu şeyi mi diyorsunuz? Son konserdeki giydiğini.
Süt şişesini tezgaha koydu.
Evet, felaketti gerçekten. Ay aşk olsun ama. Hiç öyle bir şey yaptım mı ben daha önce?
Kaseyi tezgaha bırakıp çekmeceden kaşık aldı.
Siz merak etmeyin. Hı hı.
Tezgahtaki saklama kabından kaseye kahvaltılık gevrek koyuyor.
Hmm, yok. Hayır hayır hayır. Siz zaten bir görün.
Gevreğin üstüne süt döktü.
Hı hı. Hı hı. 7'de değil miydi zaten konser? Katılacağım ben de tabii. Hı hı.
Tezgaha yaslandı, sütlü gevreğini yiyor.
En geç 3 gibi sizde. Hı hı. Evet.
Kaseyi tezgaha bıraktı.
Hı hı. Evet.
Odaya geçti.
Tamam. Zaten siz bir son haline bakın.
Perdeyi kapatıp odayı kararttığında karşı duvardaki kırmızı elbisenin görüntüsü netleşti.
Hı hı. Tamam şimdi işte yakayı değiştiriyorum, daraltıyorum. Boyundan biraz alıyorum. Onun dışında 3'te de size teslim ediyorum. Tamam. Tamam Arzu Hanım. Görüşürüz. Siz de, siz de, siz de.
Kulağına dokunup görüşmeyi sonlandırdı. Çalışma masasında düşünceli oturuyor. Masa saati 1'i 34 geçiyor. Genç kadın bir yandan galeta yiyip tablet üstünden ve çizim yaparak elbise üzerinde çalışıyor. Kahvesini yudumladı, çalışmaya devam ediyor.
Bir müddet düşündü, biraz çalışıp kahvesinden içti, çalışmaya devam etti. İşini bitirip keyifle gülümseyerek kalemin kapağını kapattı. Kağıdı alıp çizimine baktı. Akşam apartmanların üzerinden kuş bakışı deniz manzarası. Siyah küt saçlı, orta boylu, kumral genç kadın modern döşenmiş salonda çiçek suladı. Yediği gösteren duvar saatine baktı. Raftan sanal gerçeklik gözlüğünü alıp kanepeye geçti. Arkasındaki kırlenti düzelterek kanepeye yarım uzandı. Sanal gerçeklik gözlüğünü taktı. Ellerini keyifle başının arkasına yasladı. Sanal gerçeklik gözlüğünden üzerinde kırmızı elbiseyle sahne ışığı altında konser veren kadını izliyor. Başka bir kadın kanepede sanal gerçeklik gözlüğünü takmış. Duvardaki saat 3'ü 12 geçiyor. Bir adam sanal gerçeklik gözlüğü takmış barda tek başına oturuyor, kadehi önünde. Sağdan bir ışık vuruyor. Adam müziğe eliyle tempo tuttu. Uzun saçlı Arzu, Equalizer'lı sanal gerçeklik programını açmış, konseri evde veriyor. Konserdeki kırmızı elbiseli bakımlı kadının görüntüsü programdaki online avatar yazılı kutuda kendi ekseninde dönüyor. Kırmızı elbisenin görüntüsü Designed by Pelin Tekin yazısının yanındaki kutuda duruyor. www.sebeder.org. Writer Emre Sezgin, Producer Elif Tekin, Sound Turgay Özdem, Director of Photography Edit Color Emre Sezgin, Art Director Elif Tekin, Cast Gözde Kısa, Mina Ertem, Kübra Kayabaşlı. Kırmızı Elbise.